Eski tarz saatlerde de burada bakabilirsiniz. Ustam burası Bomonti Şişli Semt Pazarı. Şu bak şunu saati hatırlıyor musun, şu saati?
Hangi?
Bu saati.
Yok.
Transformers filmini izledin mi sen?
Yok.
Transformers filminde o saatle İngiliz başkanını tehdit ediyordu. Şöyle ürünleri de gösterelim.
Sen bir aralar videomu yapıyordun ya.
Duvar saatleri.
Bak
Bu, bu tezgah gösteremeyiz. O tezgah şey e, yasaklı.
Biliyorum, biliyorum. Sana diyorum ben.
Kitap soran bir arkadaşımız daha vardı.
Tatlı.
Posterler seç al, tane yüz elli lira, dört tanesi beş yüz lira. Tanesi dört tane alırsanız yüz yirmi beş liraya geliyor. Buradan posterlere bakabilirsiniz. Kitaplara da burada birkaç kitap var tabii ki. Başka tezgahlarda da kitap var. Evet. Sadece şey ama o dış kabı yok onun.
Tamam.
Normal şey yapacaksın, yapıştırmalı.
Tamam.
Böyle göstereyim. Buradaki kartpostaların tanesi de otuz lira, on tanesi iki yüz, iki yüz elli lira, tanesi yirmi beş liraya gelmiş oluyor.
Kaç şu.
Burada da posterler var. Evet, gerçekten çok güzel. Bu kadın kimdi? Tanıyor musun?